Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ba'ase fil ummiyyine rasûlen minhum yetlu aleyhim âyâtihi ve yuzekkihim ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmeh ve in kânû min qablu lefî zalâlin mübîn. Sadakallahul azîm. Cuma suresi ayet iki. Değerli kardeşlerim, bizler müminler olarak her hal ve şart altında Kuranı Kerim'e bağlı olmak mecburiyetindeyiz. Kur'an konuşursa herkes susmalıdır. Kur'an ayetlerinin karşısında ama kelimesiyle bir cevap verme, yani gizli bir itirazda bulunma hakkımız hiçbir insanın, hiçbir müminin yoktur. Yüce Rabbimiz Cuma suresi ayet ikide şöyle buyuruyorlar. Huvellezî ba'ase fil ummiyyine rasûlen minhum. O Allah ki ümmi bir topluma, ümmi bir kavme yine ümmi olan ve onlardan olan, onlar gibi ümmi olan, onların lisanlarını anlayan ve onların lisanlarını anladığı bir peygamber gönderdi Rabbimiz. Kardeşlerim, Ayet-i Celle'deki ümmi okur yazarlığı olmayan anlamına gelmemektedir. Kur'ani değerlere, İslami değerlere, tevhid akidesine yabancı olan ilahi vahyin değerlerinden bilgi sahibi olmayan bir toplum demektir ümmi toplum. Yani Allah Teala Hazretleri ümmi olan, dini içeriklerden, dini değerlerden mahrum bırakılmış, tevhid akidelerini özümsememiş ve bilgi kaynağı olarak da tevhid akidelerinden haberi olmayan bir topluma yine ilahi değerlerden yoksun bir peygamber gönderdik. Kardeşlerim, bütün peygamberler nübüvvet şerefiyle şereflenmeden önce dini bilgiler hususunda, ilahi değerler hususunda bilgi sahibi değillerdi. Hazreti Musa da öyleydi, Hazreti İsa da öyleydi, İbrahim peygamber de öyleydi, diğer peygamberler de öyleydi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam da öyleydi. Yani müşrik toplumun içerisinde yetişmiş, Dürüstlüğüyle, itikadi ahlaki değerleriyle dikkat çeken Muhammedül Emin olduğu halde dini değerlerden bilgisi olmayan bir peygamberdi. Rabbim Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber olmadan önce nübüvvete hazırlıyordu. Yani ey Muhammed, sen onlara söyle ki Allah onlar gibi ümmi bir kavme, onlar gibi ümmi olan, onlar gibi dini değerlerden mahrum bırakılmış bir kavme, dini değerlerden mahrum bırakılmış, din hakkında bilgisi olmayan bir peygamber gönderdi. Yetlu aleyhim ayati. O peygamber ki onlara nübüvvet izharı ile geldikten sonra onlara bizim ayetlerimizi okuyan, bizim ayetlerimizi okuyor o peygamber. Nübüvvet iltifatiyle taltif olduktan sonra bütün peygamberler hiçbir şeyi önemsemeden kendi canlarını, mallarını ve kendi yakınlarının yok olacağını dahi önemsemeden ilahi davayı kucaklamışlardı. Ve ilahi vahyin getirdiği bütün değerler onlar için baş tacı idi. Çünkü onlar gerçeğin özünü biliyorlardı. Rabbül Alemin Teala Hazretlerinin onları koruyup kollayacağını veyahut da kollamayacağını da biliyorlardı. Yani hiçbir peygamber nasıl olmasa benim her zerremde Rabbim var ama benim ayaklarıma, başıma bir şey olmaz demiyorlardı. Peygamber Efendimizin Taif yolculuğunda taşlanması, Uhud Savaşı'nda dişlerinin şehit olması, müş- müşriklerin ve Yahudi ırkının üzerindeki baskısı onu ne yordu, ne bıktırdı, ne usandırdı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ilahi vahyin açığa çıkması için bütün çabaları gösterdi. Ve yatlu aleyhim ayati ve yuzekkihim. O peygamber ki yani onlar gibi dini meselelerden haberdar olmayan peygamber ki kendine dini değerler geldikten sonra, ilahi vahyi ile tanıştıktan sonra o azgın ve sapkın topluma Kur'an'ı değerleri anlatarak, Kur'an ile onları irşad ederek onların kalplerini temizledi.
Kirden temizledi, nifaktan temizledi, şirkten temizledi ve onların kalplerinde iman heyecanı ile Kur'an'ı ağaç yeşerdi. Yani artık birbirlerine düşman kardeşler, dost kardeşler, dini kardeşler oldular. Birbirlerini yiyip tüketen, azgınlıkta haddi aşan insanlar Kur'an'ın aydınlığında insani değerlerle bütünleşerek merhamet sahibi oldular, karakterli oldular, dürüst oldular, şirkten ve günahtan arındılar. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. O peygamber ki onlara kitabı öğretti. İlahi vahyin ışığını onların kalbine gönderdi. Onların kalbiyle ilahi vahyi buluşturdu. Onları putlardan, şirkten, nifaktan, insana tapmaktan, taşa tapmaktan, ağaca tapmaktan arındırıp ilahi vahyin ışığında Allah ile buluşturdu. O ümmi dediğimiz peygamber, ümmi olan kavmi kardeşlerim. Vel hikme ve onlara hikmeti öğretti. Kardeşlerim, dünkü dersimizde hikmetin mahiyetini anlatmıştık. Şimdi kısa geçeceğiz. Rabbimiz onları Kur'an'la tanıştırmakla kalmadı. Onları Tevrat, İncil'le tanıştırmakla kalmadı. Onlara vahyin güzelliklerini anlatırken onlara Allah katında olan gizemli sırlarla da onları tanıştırdı. Gizemli sırları anlattık. Tekrar kısa geçiyorum kardeşlerim. Allah katında mucizevi değerler taşıyan ilahi sırlardır. Rabbim hikmet gözesinden bütün insanlara kana kana içirir. Rabbim hikmet sırlarını açığa çıkarırken mümin, muvahhid, münkir ve müşrik konumlarına insanların bakmaz. Kim isterse ona sunar. Kim gizemli sırları araştırırsa Rabbimiz ona sunar gizemli sırları. Gizemli sırlar anlattık kardeşlerim. Şu anda mevcut olan bütün bilim ve teknolojik gelişmeler ve gelecekte olan bilim ve teknolojik gelişmeler Rabbimizin katında gizemli sırlardır. Rabbim bu sırların bir kısmını insanoğlu ile tanıştırmıştır. Tanıştırmaya, buluşturmaya devam edecektir.
Kardeşlerim, belki yüz yıl sonra yer çekiminin yenilmesiyle kalmayacak insanoğlu. İnsanoğlu uzayda gezmekle de kalmayacak. Uzaydaki gök, e, uzay e, cisimlerini işgal edecek, onlar da yaşamaya başlayacak. Yapay zeka dediğimiz olay daha ileri aşamalar kaydederek insan oğlunun lehinde ve aleyhinde bir takım olağanüstü haller geliştirecek. Müslümanlar bunlardan niye mahrum kardeşlerim? Bakınız, bana diyorlar ki sen niçin Ağlarbaba Hazretlerinden bahsetmiyorsun? Senin ne işine yarar bilim ve teknoloji diyenler var. Olduğunu da görüyorum, biliyorum. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar zillette iken, İslam alemi rabıta kavgaları yaşarken, tarikatlar birbirlerinin mescitlerinde namaz kılmazken, cemaatler birbirlerini tekfir olarak kafirlikle itham ederken, bir takım e, ciddi olarak duyduğumuz ajan provokatörler İslam alemini hazırlıksız bir şekilde Amerika ile savaşa itmeye çalışırken Ağlarbaba Hazretleri de kendinden bahsetmezdi. Vallahi Ağlarbaba Hazretleri şu anda olsaydı benim yaptığımı yapardı. Kendinden bahsetmek yerine ilimden, bilimden ve insani değerlerin, bilimsel değerlerin Kur'an yolculuğundaki Müslümanın eliyle olmasını isterdi. Ağlarbaba Hazretleri kendi kerametlerinden bahsetmezdi ki, utanırdı. Ben niçin bahsedeyim? Öyle bir şey yaparsam Rabbime ihanet etmiş olurum. Ağlarbaba Hazretlerinin de ruhaniyette yüzünü kızartmış olurum. Kardeşlerim bakınız, bir girdaptan geçiyoruz ki ülkemizde canhıraş şekilde çalışan bir devlet başkanımız var. Her kafadan bir ses geliyor. Bir kuzu dokuz kurdun önüne atılmış, haydi bakalım nasıl sağlam evine döneceksin, şöyle oldu böyle oldu gibi gözlerini gerçeklere yumarak kendi ihtişamını yaşamaya, yaşatmaya çalışan insanları görüyoruz. Kardeşlerim, biz bunu yapamayız. Rabbimiz ilmi hikmetten bahsederken biz teknolojide neymiş ki diyemeyiz. Rabbimiz bilimden bahsederken, Rabbimiz insanlara biz bilmediğini anlattık, bildirdik de derken biz Kur'an'ı hakikatların ışığında var olana gözümüzü yumamayız. Allah'tan korkarız. Bakınız, Şu anda Filistin'de akıl almaz iğrenç olaylar oluyor. Biz kahroluyoruz. Müslüman zillettesin bunun için diyoruz. Nerede senin büyük bir şekilde inşa etmekte olacağın gemilerin? Nerede uçak savarların? Nerede senin düşmanı tahrip edecek büyük savaş gücün? Yok kardeşlerim. Ancak bir gün Filistin, bakınız şu anda bütün tarikatlarda ses yok. Hiç kimsede ses yok. Onlar kendi rabıta, kendi dertlerine düşmüşler, öyle diyelim. Falancıya mı rabıta olsun, filancıya mı rabıta olsun? Kardeşlerim, Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul surlarına dayandığı gün Hristiyanlar Konstantiniye'de Hristiyan papazlar, rahipler, keşişler, melekler dişi midir, erkek midir? Bunun kavgasını veriyorlardı. Şimdi bir yandan Filistin yavaş yavaş boğulup yutulurken, diğer yandan İslam alemi tehdit edilirken bizimkileri ne yapıyor? Falancıya mı rabıt olsun, filancıya mı rabıt olsun? Kardeşlerim, biz böyle basit ve hamasi işler peşinde koşamayız. Vicdanımız ve yüreğimiz titrer. Değerli kardeşlerim, bakınız şu anda bir savaşın içine yavaş yavaş çekilmeye çalışıyoruz. Hiçbir tarikattan ses yok. Cemaatler de akıl ve idrakin dışında hareket ederek cihat adı altında ülkemizi tehlikeye atmaya çalışıyorlar. Bir gün Filistin biraz başarılı olursa o zaman e, tarikatlar devreye girecek. Bizim mürşit savaştı diyecekler. O diyecek bizim mürşit savaştı. Öbürü diyecek bizim mürşidin duasıyla gelişti ve geliştirildi. Yani yalan söylemekten utanmayan yine yalan söyleyecek. İstanbul'da deprem olacak dediği halde deprem olmadığını görünce hiç utanmadan hemen çark değiştiren adam yine çark değiştirecek. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Rabbimiz ibadetlerimizi kabul eylesin. Rabbimiz ilmi hikmet babından Müslümanlara da sır ve gizem perdesinden kapı açsın. Rabbimiz elbette ki Filistin'deki kardeşlerimizin gözyaşlarını dindirsin. Rabbimiz Filistinlileri inşallah, yüreğimle diyorum, inşallah, yüreğimle diyorum, inşallah zafere ulaştırsın. El Fatiha.